Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle satranç videosu çekeceğim. Bugün sizlere satrançta harika bir tuzak göstereceğim. Ee, bu tuzağı e, maçlarınızda uygulayabilirsiniz. Beyaz e, E dört ile başlar. Bu arada e, kanalın ismi değişti. Kanalın ismi Bilge Game, e, Bilge Satranç T V oldu. E, Türkay Gaming T V'nin kanalı ismi değişti artık. Artık buna bakabilirsiniz. E dört, E beş. E, iki takım da e, merkezi piyon sürdü. At F üç basitçe piyon tehdit ediyor. Ve burada arkadaşlar normalde at C altı oynanır. Ancak burada piyon tehdit edilmiş. Şöyle bir şey vardır. Taş tehdit edilirken taş istenmez. Taş istenirken taş istenmez. Burada siyah çok büyük bir hataya düşmüş. Ve beyaz tabii ki piyonu almış. Burada siyahın en mantıklı hamlesi bu hamleden sonra D altı. Ancak siyah büyük bir hata yapıp alıyor. Bu tam bir acemi oyuncu. Arkadaşlar ve burada çok garip bir hamle. Vezir E iki. Neden? Arkadaşlar at tehdit ediyoruz basitçe. Ama bu hiç basit bir hamle değil. Rakip istediği yere kaçsın. İstediği yere kaçsın. At C altı gitti. Şimdi arkadaşlar vezir şah çekiyor. Ee, ve at da vezir tehdit ediyor. Ee, ş-, vezir de kapatsa, fil de kapatsa veziri kurtaramıyor. Yani veziri düşüyor arkadaşlar. Vezir ile vezir, e, yani vezirli, yani rakip vezirsiz oynar. Ya bu maç kesin kazançtır. Hata yapmazsanız bu maçı kazanırsınız. Hatta basitçe. Yani çok basit. Çok basitçe kazanmanız gerekiyor. Zaten burada her şey düşüyor artık. Yani şu konumda her şey düşmüş. Yani bildim bileli şurada bir de böyle artık. Yani artık böyle yaparsa iyice gitti. Şah. Gene at C altı kapatır. Bu sefer fil E ikiden geliyor. Ya arkadaşlar, e, bildiğiniz bileli bu tuzak harika. Vezir kazanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. E, bir dahaki videoya gelmesini istiyorsanız on like'ı, yani on like gelsin lütfen. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı